Ağam hoş gelmişsin. İnşallah bir sıkıntı yoktur.
Sıkıntı
Telgrafı diyorum ağam. Gelince öyle apar topar gittin, inşallah bir sıkıntı olmamıştır.
var desem ne yapacaksan İlyas? Halledecek misin? Ben yokken burada bir sıkıntı olmamıştır inşallah.
Eşkıyalar ağam. Ambarı basmışlardır bugün. Az biraz hububat çalmışlar. Vallahi Ömer ağam yetişmeseymiş bütün ambarı talan edeceklermiş.
Bu kaçıncı İlyas? 3-5 adam fazla dikin ya şuraya. Gerekirse bütün adamlar dikin. Yaklaşamasın namussuzlar.
Merak etme ağam, ben halledeceğim o işi.
Halledeceğim, halledeceğim. Paşa kadının ne işi var burada? Hayırdır?
Ağam şu bizim Kanlıdere'deki köprü çökmüştür yine. Yabancı bir kız düşmüş Kanlıdere'ye. Ömer ağam da tutmuş getirmiş.
Kız mı? Kimdir? Neyin nesidir?
Vallahi bilmeyeyim ağam, kendinde değildir, hastadır. Paşa kadını çağırdılar, o da iyileştirmeye çalışır. Jandarmaya haber verelim mi ağam?
Karıştırmayın jandarmayı. Sabah kendine gelince defedin gitsin.
Emrin olur ağam.
Gördün işte Asiye. Şehirli kız. Kim bilir belki öğretmen, belki doktor. Çok uzaklardan gelmiş belli.
Benim kızım şehre gitmiş olamaz.
Nereye gidiyor Asiye? Raziye tek başına, kadın başına nereye gidiyor? Köyde tutunamayan şehirde nasıl tutunsun? Haydi serin oldu içeriye. Haydi Asiye. Haydi Asiye.
Kimsin sen?
Neredeyim ben? Of. Ah. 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 Ah.
Ömer! Nedir bu halin? Hayır olsun.
Rüyalarımdaki kız. O geldi çoban emmi.
Ah. Rüyamda gördüğüm adam. Ah. Bunu şey yapacaksın. Ana! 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 Layla Hatun koşun! Kız fenalaştı koşun! Kız koş git çağır sen onları haydi. Ana! Ana!
Demek kanlı dereye düştü diyorsun ha? Hele aynı senin rüyanda gördüğün gibi.
Aynen öyle çoban emmi. Ama kimdir, neyin nesidir bilmem.
Hey gidi kanlı dere. Adı Dede Pınar'ken daha bir Allah'ın kulu suyuna düşüp kapılmamıştı. Ne zaman Osman Ağa'nın kanı bulaştı, o gün bugündür bir deli akar durur.
Çoban emmi, bu kanlı derenin bana anlatmak istediği bir şey mi vardır?
Orasını ben bilemem Ömer. Allah bilir.
Öyleyse bu kızı rüyamda görmemin hikmeti nedir çoban emmi? Bir şey de bana kurban olan ne anlamam gerekir benim bütün bunlardan?
Hele sen bana söyle. Aklın ne der sana?
Aklım. Aklım karışıktır.
Peki ya gönlün?
Gönlümü sorma çoban emmi. Bir mumun alevi gibi titrer durur.
Aşktan mı titrer, korkudan mı?
Hoş gelmişsin Celal Ağa.
Hoş gördük. Maşallah büyümüşsüz. Birer yiğit olmuşsunuz ikiz. Sen Kadri sen. Sen de Rahim. Abdurrahim.
Maşallah Celal Ağa. Hafızan taş gibi. Unutmamışsın bizi.
Doğduğunuz günü bilirim ben sizin. Şerefinize 40 gün tüfek attık. Kovanları hala durur Karaağaç Ovası'nda.
Eyvallah. Babamı görmeye gelmişsin herhal.
Ha, müsaade varsa göreceğiz. Nerededir kendisi?
Buyur böyle Celal Ağa. O da seni beklerdi zaten.
Haber verseydi kasap Halil'i getirdim size.
Bu inatçı keçi sürünün en asisi, en başına buyruğu. Bu ekenin orada sürüden ayrılmış. Çobanlar bunu Hacı Ekber'in orada bulmuşlar. Getirip sürüye katmak istediler ama işte güven gitti bir kere. Güven Hacı Ekber'in oralarda kaldı. Daha da geri gelmez. Benim ailemden de, atalarımdan da öğrendiğim en önemli şey budur. Birine ya güveneceksin ya güvenmeyeceksin. Güveneceğini de güvenmeyeceğini de iyi belleyeceksin. Güven Celal Ağa. Soyumu da, sopumu da, ailemi de ayakta tutan şey budur Celal Ağa. Güven. Hoş gelmişsin.
Hoş gördük.
Barajı duymuşsundur.
Sen de duymuşsun.
Adım adım gelen tehlikeyi duymamak zaaftır.
Buna müsaade etmek de zaaftır Latif Bey.
Bu sefer işimiz zor Celal Ağa.
Bu köyler, bu topraklar, bu kadar insan, çoluk çocuk. Bunların sorumluluğu bizdedir. Öyle değil.
Haklısın. Yani şimdi sen diyorsun ki beraber mücadele etmemiz şart. Haklısın. Buraların iki büyük ailesi sırt sırta verirsek bunca toprak, arazi, insan daha güçlü oluruz diyorsun. Barajın sularını daha kolay savuştururuz diyorsun. Haklısın. Haklısın da lakin önce aramızdaki güveni yeniden tesis etmemiz şart.
Anladığım hısım olmaktan bahsediyorsun. Haklısın. Oğlum Kadriye kızlarımdan hangisini istersin? Latif Bey. Sevim, Reyhan.
Allah kızlarının kaderini iyi etsin Celal Ağa. Benim demem onlar değil. Ben oğlun Ömer'i derim. Kızım Gülnaz'ı bilirsin. İyi kızdır. Namusludur. Ailemizin terbiyesiyle yetişmiştir. Hakeza senin evladın Ömer de öyledir. Herkes Ömer'den bahsediyor. İnsanın Ömer gibi bir evladı olması lazımdı. Demem o ki, kızım Gülnaz ile oğlun Ömer'i evlendirirsek hem aramızdaki bağı sıkılaştırmış oluruz, hem de daha güçlenmiş oluruz.
Şeref duyarız Latif Bey. Yalnız biraz ani oldu. Düşünmek icap eder.
Benim teklifim budur. Sen düşün, taşın, barajın suları da kapına dayanmadan kararını ver. Bu inatçı keçinin cigeri, cigeri en tatlı yeridir. Afiyet olsun.